Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Çok tatlı üç tane rengim var. Pembe, açık pembe ve koyu lila olarak, yani açık lila aslında olarak üç tane rengim var. iki tane rengimle modelimi çıkardım. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Güzel bir model oldu bence. Hoş bir tığ oyası modeli oldu. Şöyle iki tane motif ben yan yana çıkardım sizler için. Üçüncüsünü de birlikte sizlerle tamamlayacağız oyamızı. Oyamız bu şekilde arkadaşlar. Yapımı gayet kolay. Fıstıklı, biliyorsunuz ben fıstıklı oyaları çok seviyorum. Ve e, her türlü fıstıkları, yani her türlü modelde değerlendirmek isterim. Bu da farklı güzel bir modelimiz oldu diye düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve sizlerin de o güzel zevkine hitap eden bir tığ oyası modeli yapabilmişimdir sizler için kızlar. Şimdi hemen çok fazla sizleri bekletmeyeceğim ve modelimizin yapımına birlikte geçelim arkadaşlar. Öncelikle iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. Yazmamızın, şunu da alayım ben. Yazmamızın ilk tığ battısından girdik, sık iğne ile kapattık. Ben şurayı da almak istiyorum. Tam sizlerle birlikte başlayalım. Girdik, sık iğne ile kapattık. Şimdi üç tane zincir çekerek başlıyoruz. Başlangıçta üç tane zincir çekerek başlıyoruz kızlar. Şöyle ilk tığ battığımızdan girdik. üç tane zincirimizi çektik. Bir üzerine bir üç tane zincirimizi çektik. Tığıma ipimi bir kere aldım. Yandaki tığ battıma girdim. iki, iki olarak çıktık. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yapmış olduğum ikili trabzanın aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim tekrar. Tığıma ipimi bir kere aldım. Bir zincir çektik tekrar. Tığımıza ipimizi bir kere alıyoruz. Yandaki tığ battıya girdim. Önce iki, sonra iki çıktık. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yapmış olduğum aradan girdim, kapattım. Şimdi başlangıç olarak iki tane kiprik yaparak başlayalım, başlayalım kızlar. Bir zincir çektim tekrar. Tığıma ipimi bir kere aldım. Yandaki tığ battıma girdim. iki, iki çıktım. Tepesine bunu kiprik yapmayacağız. Bu birinci trabzanımız. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Yandaki tığ battıma girdim. Önce iki, sonra iki çıktım. Bu ikinci trabzanımız. Tığ, bir zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battıma girdim. iki, iki çıktım. Bu da üçüncü trabzanımız. üç tane tepesine kiprik yapmadan e, kare kafes yaptık kızlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. Şöyle ilk başta yaptığım birinci ikili trabzanımın tepesinden girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. altı zincirle yapmış olduğumuz yuvadan girdik. Sık iğne ile kapattık. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığım ipimi iki kere aldım. Yapmış olduğum yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yaptığım yine dörtlü trabzanın aradan girdim. Sık iğne ile kapattık. Tepeye modelimizi kuracağımız küçük yuvamızı yaptık. Devamında bu dörtlü trabzanımızın üzerine altı tane sık iğne yapıp birinci dalımızı tamamlayacağız. üç, dört, beş ve altı. Yedinciyi yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yaptığım yine dörtlü trabzanın aradan girdim, kapattım. Tekrar buraya altı tane sık iğne yapacağız. üç, dört, beş ve altı. Yedinciyi ana yuvama girdim, kapattım. Bu da iki oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Son kez aynı yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan yine girdim, kapattım. Tekrar devamında dörtlü trabzanımıza altı tane sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş ve altı. Yedinciyi ana yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım kızlar. Tepeye üç tane dal yaptık. Aynı yuvanın içerisine bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Ve şu dönüş yaptığımız ikili trabzanın tam tepesinden girip sık iğne ile kapattım ve oyamızı sabitledik. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım yine. Sıradaki tığ battıma girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yaptığım aradan girdim, kapattım tekrar. Bir zincir çekiyorum. Şimdi ben bir iki tane daha buraya yapacağım kızlar. Yeşil ipimizi koparıp üzerini motif kısmıyla devam edeceğiz. Bir tane daha yapacağım kiprik. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Girdim, kapattım. Bir zincir çekip ipimi burada artık kesiyorum arkadaşlar ben. Dediğim gibi yeşil modelimizin alt kısmı gayet kolay. Sizleri zorlamayacak bir çimenimiz var arkadaşlar. Şu şekilde yazmamızın ya da tülbentimizin dört etrafını bu şekilde tamamlayıp gidiyoruz. Siz istediğiniz kadar ara mesafesi bırakabilirsiniz arkadaşlar. Aradaki mesafeyi kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz hanımlar. Şimdi hemen modelimizin üst kısmıyla devam edelim. Güzel bir rengim var. Tığıma ipimi sabitledim. Şöyle hemen yapmış olduğum birinci dalın dört zincirle yaptığım yuvaya girdim. Tepeden sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Şimdi tığımdaki birinci ilmeğim. sekiz zincirimin altından giriyorum. İlmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım iki. Alttan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. on altı tane tığımın üzerine ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim. Yeşil ana yuvama girip sık iğne ile kapatıyorum. Bakın burayı çok sıkı yapın ki oyamız çok güzel olsun arkadaşlar. Sık iğne ile kapattım. Birinci fıstığımızı bu şekilde tamamladık. bir, iki, üç tane zincir çektim. Ortadaki ikinci dalıma giriyorum. Tekrar sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yine zincir çektim. Tığımdaki birinci ilmeğim alttan girdim. İkinci ilmeği, üçüncü ilmeği, dördüncü ilmeği, beşinci ilmeği, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Yine tığımın üzerine on altı tane ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim. Yeşil ana yuvama giriyorum. Sıkı bir şekilde kapatıyorum. Bu da iki oldu. bir, iki, üç zincir çektim yine. Sıradaki yani son yuvama giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Tekrar tığımdaki birinci ilmeği alttan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. on altı tane yine ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim. Yeşil ana yuvama giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Toplam üç tane fıstığımızı bu şekilde tamamladık. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. Şu iki fıstığımızın arasında üç zincirle geçiş yaptığımız köprüden girip sık iğne ile kapattım. Fıstığımızın üzerine köprü yaptık yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı zincir çektim. Sıradaki iki fıstığın arasından üç zincirle geçiş yaptığımız aradan girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı zincir çektim. Bunu da diğer taraftan bakın kızlar şöyle açalım. Yeşil ana yuvamızın üzerine giriyorum ve fıstığımızın üzerine bunu da diğer tarafa köprü yapmış olduk. bir, iki zincir çektim. Oyamın düzünü döndürdüm. sekiz, on altı zincirle yaptığım yuvaya girdim, kapattım bir. iki zincir çektim, girdim, kapattım iki. iki zincir çektim, girdim, kapattım üç. iki zincir çektim, girdim, kapattım dört. iki zincir çektim, girdim, kapattım beş. bir, iki zincir çektim, girdim, kapattım altı. altı tane sık iğne yaptık. altı tane kiprik yaptık, özür dilerim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Girdim yuvama, sık iğne ile kapattım. Bu birinci kipriğim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Bu ikinci kipriğim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine aynı yuvaya girdim, kapattım. Bu da üçüncü kipriğim oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım bir. iki zincir çektim, girdim, kapattım iki. iki zincir çektim, girdim, kapattım üç. iki zincir çektim, girdim, kapattım dört. iki zincir çektim, girdim, kapattım beş. iki zincir çektim, girdim, kapattım altı tane diğer tarafa da ikişer zincirle kiprik yaptık. Hemen yandaki ikinci yuvama giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Tekrar iki zincir çekiyorum. Girdim, kapattım bir. iki zincir çektim, girdim, kapattım iki. iki zincir çektim, girdim, kapattım üç. iki zincir çektim, girdim, kapattım dört. iki zincir çektim, girdim, kapattım beş. iki zincir çektim, girdim, kapattım altı. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine aynı yuvamdan girdim, kapattım bir. iki zincir çektim, girdim, özür dilerim. iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Girdim, kapattım bir, iki. bir, iki, üç, üç, dört, beş zincir çektim. Girdim, kapattım üç. Tepede yine üç tane kipriğimizi tamamladık. Geri kalan bu yarım kısmına da yine ikişer zincir çekerek altı tane kiprik yapıp tamamlayacağız. üç, dört, beş ve altı. Hemen üçüncü yuvama giriyorum. Köprüye giriyorum. Sık iğne ile kapattım kızlar. Aynı işlemi burada da yapacağız. Şimdi ben bunu da yapacağım. Bakın oyamız tamamlandı artık. Sonuncusunu da yapacağım. İpi birlikte koparıp tamamlayacağız. Evet kızlar, ben üçüncüyü de tamamladım. Şöyle hemen bunu da yeşil ana yuvamıza giriyorum. Bu taraftan sık iğne ile kapattım. Üzerine bir zincir çekip ipimizi burada keseceğiz artık. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladık. Şöyle ekranımda bir ayarlamak istiyorum ben. Neden olmadın? Evet. Modelimiz bu şekilde kızlar. Şu an modelim ütüsüz ama ütülediğimizde emin olun daha güzel bir şekilde görünecek modelimiz. Ütüsüz bile gerçekten çok şahane, çok şık, çok ağır bir tığ oyası modeli oldu. Bence ara mesafesi de yeterlidir diye düşünüyorum kızlar. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah ben de sizlere güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Şöyle bir tek bir tane modeli sizlere, sizlere ekran resmi alabilmeniz için ayarlamak istiyorum. Şöyle bir ekran resmi bırakacağım sizlere. İnşallah anlatabilmişimdir. Siz de inşallah beğenmişsinizdir. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.